Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kazma simülatörle sizlerle beraber kazma simülatörü oynayacağız. Şunları açalım. Ben biraz video dışı trade yaptım. Yumurta da açalım. Ha, patlayacakmış, neyse. Şuradan üç binde para kastım arkadaşlar. Şunlardan açalım biraz. Şöyle arkadaşlar. Şunları açalım. Bitmedi bunlar da ya. Biraz para kastım, hiçbir şey almadım arkadaşlar. Bu arada karakterimi biraz şekillendirdim. Size göstereceğim şimdi. Ben bir gösterme yerini açayım arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz işte bunları taktım. Ee, kıyafet yaptım benim premiumum olduğu için. Gözlük falan taktım, karakteri küp yaptım. Şurada görülmüş olduğunuz gibi ben premiumum. Bu arada grubumdan elbise almayı unutmayın. Açıklamaya link koyacağım. Orada benim kendi tasarlamış olduğum elbiseler de var. Şeyler de var. Benim tasarlamadıklarım. Şuradan hangisini alsak? Buradan kürek alalım. Kürek alalım. Tabi bu üstümüzdeki oyunun aksesuarları. Oyunun aksesuarları da kazma için.
Şey veriyor yani, daha hızlı kasıyor. Şöyle. Şu anlık karakterimiz bu arkadaşlar. Belki ileride değiştirebiliriz. Ama şu anlık bu. Bu oyunu çok seviyorum gerçekten, rahatlatıcı oyun. Tabii ki de bu eşyalar sayesinde nedir şey e, e, şeydir. Daha hızlı kasap diyoruz. Para daha çok veriyor falan. Şuradan direkt delikten atlayalım, pahalı şeylerdir. üç bin yaptık. Şöyle neredeydi? üç bin yaptık, şuradan al. Nereydi oraya? Bu arada adam bir de para biriktire, biriktiriyorum. Çok güzel bir yumurta açacağız. Yumurta videosu daha gelecek. Gene bir on tane yumurta açacağız arkadaşlar. Ama daha ne yumurtası açacağıma karar vermedim. Bu arada sesim daha iyi geliyorsa şundan dolayıdır. Yeni bir kulaklık aldım. Almak zorunda kaldım daha doğrusu. Aynen almak zorunda kaldım. Şunu alalım. Almak zorunda kaldım arkadaşlar. Ne oldu buna? Ne oldu yani? Patladı mı? on dakikalık bir video oldu. Arkadaşlar on dakikalık bir video çekeceğiz. Bir de şey nedir? Discord linkimizi de koyuyorum açıklamaya. Oraya gelin yani.
Baya güzel müzik botlar falan kattım. Baya iyi yani. Komutlarını gösterme odamız var. Baya iyi yani. Gelmeyi unutmayın. Orada arada bir giriyorum. Tam kimse olmadığı için mesaj açamıyorum. Ama oraya gelerek benimle konuşabilirsiniz. Trade atıyor bak adam. Böyle tür oyunlarda ne oluyor? Oyunu gelişe bırakır. Şöyle işte. Satabiliyor muyuz? Sat. Daha yok şeymiş. Değişik böcek çıktı. Şunu takalım. Yumurta açalım biraz. Şu yumurtaya küptü. Tamam tamam. Bu arada kafama biraz yakındayım şöyle. Çıkayım. Kral tacı varmış. Ben bunları trade yaparak aldım. Oyunu bitiren kişiler varsa oyununuzda, bu oyundasanız size atıyorlar. Alet atıyorlar işte. Öyle gelişiyor zaten oyunda. Dediğim gibi işte gruptan ilk satışımızı yaptık bu arada arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız almış, belki e, yapabilirsem şu anda montajla eklerim. Adamın e, o, ama arkadaşımızın şeyini profilini koyarım montajla. İlk şeyimizi o aldı. YouTuber pantolonu aldı. Onlara daha isim takacağız bu arada. Hepsi de Mustafa yazıyor. Ama isimlerini değiştireceğiz. İsimlerini değiştireceğiz. Şöyle ben sana iyi bir şey alayım ya çanta. Giremi çıkmak istemiyorum. Bu arada bir oyun yapmayı düşünüyorum ama ne oyunu yapsam diye karar veremiyorum. Onu da Discord'dan gelip şey yapabilirsiniz. Bu arada Discord'da şey var. Bir tane şey odası var.
Video fikirleri diye odası var. Oraya çekmemi istediğiniz video fikirlerini oraya yazın. Challenge yazmayın arkadaşlar çünkü malum biliyorsunuz ya. Korona. Tek başıma da challenge çekemeyeceğime göre. Hasta gülmeme challenge falan çekebilirim facecam. İsterseniz çekerim yani. Bu arada bu oyunun günler çok hızlı değişiyorlar. Bu oyunda ayarlayamamış arkadaşlar. Adam ayarlayamamış. Bizim bildiğimiz gibi, bildiğiniz gibi şey var. Bir tane şey oyunumuz var. Ee, şey nedir adı söyleyeyim. Kas simülatör var. Gelişiyor işte, kas yapıyor. Onu ben gruba aktaracağım arkadaşlar. Gruba aktaracağım onu, oradan alabilirsiniz. Ay, oynayabilirsiniz yani. Bak burada sandık var ya. Valla ben bu oyunu bitirdim diye hatırlıyorum ama bazen böyle hata olabiliyor. Bu arada on dakikayı geçmiş. Ben biraz daha kasayım. Şöyle girelim kasalım biraz. Dediğim gibi açıklamaya Discord'dur, şeydir, Roblox grubudur, profilimi koyarım. Roblox profilim. Oradan beni followlayıp oyunuma gelebilirsiniz. Bu arada ben Discord'dan şey video çekme ekibine, ekibi video çekme odasına girecektim ben. Unuttum. Zaten hiç kimsede o rol yok. Bir tek bizim e, kuzenlerde var işte. Yakında onun için bir şeyler yapacağız arkadaşlar. O rolü vermek için etkinlik gibi bir şey. Şıplığa bastım bu arada. Peki parkur da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar ben. Parkur oynarız belki. Dediğim gibi işte. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Discord'dan sonra Roblox grubumuza katılmayı unutmayın. Arkadaşlar bay bay, hoşça kalın.